Herkese merhaba. Z Dergi kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberi Cenk ve Mahassine'den. Sadece şunu söylemek istiyorum ki eğer videomu beğendiyseniz ve aşağıya yorum bırakın, çok mutlu olurum. Ayrıca şunları da yapabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olun. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Ünlü oyuncu Cenk Torun son günlerde gündemde. Sadece mesleki kariyeri için değil, aynı zamanda kişisel hayatı için de. Sonrasında Cenk, yakın zamanda yaşadığı boşanmanın ardından yeni bir döneme girdi ve şaşırtan haberlerden biri de şu oldu. Takipçileri, kendisine yakın bir kadın olan Mahassine'nin evine yerleşmesinden endişe duyuyor. Cenk Torun'un boşanması Türk medyasında manşetlere taşınan bir konuydu. Ve hayranlarının birçoğu bu karmaşık süreçte ona desteklerini gösterdi. Fakat en çok dikkat çeken şey ise Mahassine'nin katılmaya karar veren kişi olmasıydı. Ayrılmalarından sonra onunla birlikte. Her ne kadar tüm detaylar henüz doğrulanmamış olsa da, Mahassine ile ilişkisinin son aylarda önemli bir değişime uğradığı görülüyor. Boşanmanın ardından yeni bir hayat kuran Cenk Torun, birçok kez konuştu. Boşanma sürecinde yaşadığı duygusal zorlukları anlattı. Gözetilmeksizin yaşadığı iniş çıkışlara rağmen kendisiyle barışık olduğunu dile getiren oyuncu şöyle konuştu. Ve hayatında dengeyi bulmayı başarmıştır. Ayrılığın ardından Cenk kendini kişisel ve profesyonel refahına adadı, ihtiyaç duyduğu huzuru aradı. Cenk, yakın zamanda verdiği bir röportajda Mahassine'nin evine taşınmasının planlı değildi, kendiliğinden oldu. Hayat. Beklenmedik yollar. Şu anda beni destekleyen ve bana destek olan insanlarla çevriliyim. Hayatımda seni çok seviyorum, diye yorumladı aktör. Romantik bir ilişki mi yoksa yakın bir arkadaşlık mı? Cenk Torun ile Mahassine'nin nasıl bir ilişki içerisinde olabileceği konusunda birçok kişi spekülasyon yapsa da, ilişkilerinin sadece arkadaşlık mı yoksa ilişki olup olmadığı henüz doğrulanmadı. Yeni romantik ilişki. Bazı medya kuruluşları, bu yakınlığın bir romantizmin başlangıcı olabileceğini öne sürüyor. Diğerleri ise ikilinin uzun zamandır arkadaş olduğunu iddia ediyor. Ve taşınmanın karşılıklı güvene ve duygusal desteğe dayanan bir karar olduğunu. Mahassine ise sosyal medyada ve medyada düşük profilli bir duruş sergiliyor. Cenk'le ilişkisine dair daha fazla soru işareti oluşmasına neden oldu.
O birkaç yılda kamuoyuna çıktığı zamanlarda ona eşlik ettiği söyleniyor, ancak bu konuda ayrıntı verilmiyor. İlişkilerinin doğası. Hayranlar tepki gösteriyor. Mahassine'in hareketi, Mahassine'in haberleri. Cenk Torun'un evinde yer aldığı iddia edilen fotoğraf, oyuncunun hayranlarının dikkatinden kaçmadı. Sosyal medya ikilinin olası ilişkilerine dair yorumlar ve teorilerle doluydu. Bazı hayranlar Cenk'i destekle çevrili görmekten mutluluk duyanlar oldu, diğerleri ise meraklarını dile getirdi. Bu hamle yeni bir aşk hikayesinin ilk adımı olabilir mi? Cenk mutlu olmayı hak ediyor ve eğer onu güldüren Mahassine ise be.